Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kartal İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Zadehan Restoran ve mekanın kurucu ortaklarından Sayın
Alper Öztürk.
ve
Cemalettin Çalışkan.
ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Alper Bey, sizle başlamak istiyorum. Gerçekten bu muhteşem mekanı bizlerle buluşturduğunuz için sonsuz teşekkürler olsun.
Sağ olun.
E, gerek e, mekanın girişinde bizi kucaklayan dekorasyonuyla, gerekse tabii ki burada anlatmaya dil yetmeyecek bu muhteşem yelpazeyle bizleri buluşturduğunuz Kartallılar çok şanslı diyoruz. Tabii ki buranın keyifli bir kuruluş hikayesi var. İki dost, iki arkadaş omuz omuza buranın kuruluşuna vesile oldunuz. Zadehan nasıl doğdu diyorum ben de.
Ya Zadehan nasıl oldu? Ee, önce Cemal ile Alper'in arkadaşlık e, ilişkisi başladı.
Hı hı.
Yıllara dayanan bir dostluğu. Daha sonra zaman zaman e, düşüncelerimizin içinde vardı böyle bir proje ama e, bu zamana nasip oldu. Uzun yıllardır düşünüyorduk böyle bir projeyi.
Ne kadar oldu açılalı burası?
E, burası Haziran ayının yirmi dokuzunda açıldı iki bin on üçte.
Haziran, altı aylık bir bebek henüz ama bu bebek zannediyorum çok hızlı koşacak gibi gözüküyor.
Evet, aynen.
Bu muhteşem yelpaze ve muhteşem kadroyla demek istiyorum.
İnşallah.
Tabii ki e, muhteşem yelpaze diyoruz ama biraz da onları açmak gerekiyor. Çünkü burada etlerimiz çok özel harmanlar, özel çiftliklerden bizlerle buluşuyor ve muhteşem e, lezzetlerle sevgili aşçılarımızın özeniyle şu anki sofralarımızı süslüyor. Bu hikayeyi sizden dinlemek istiyorum. Buyurun.
E şimdi e, bizim e, Ömer'le de altı bin başlık besi çiftliğimiz var.
Hı hı.
E, oradan geliyor hayvanlarımız. E, burada işleniyor güzelce.
Değil mi? Doğal ortamlarda beslenen, bunu vurgulamak istiyorum. Özellikle şimdiki Türkiye şartlarında e, yapılan bu e, beslemelerle dolayı bu etlere yansıyan bir lezzetsizlik söz konusu. Ama eğer burada Zadehan'a geldiysek bunların hiçbirisi yok diyoruz.
Şimdi Zadehan'ın böyle bir şansı var. Öyle bir çiftlikten geliyor ve burada da lezzetine lezzet katması için bazı formüllerimiz var. E, Cemal Bey de bu konuda uzman. E, bazı e, kendimize has e, taktiklerimiz var. Etimizi dinlendiriyoruz belli bir sürede. E, belli e, güzel e, şekilde sunumlarımızla beraber, ustalarımızın da e, güzel hünerleriyle beraber E, son halini alıyor.
Katkılarıyla. Son halini alıyor diyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Bu muhteşem sunumla gerçekten e, etlerimizin doğallığı kadar sunulan yelpazede de doğallık var.
E,
Ağacın natürel haliyle bizlerle buluşmuş gerçekten keyifli bir tabakta sunum gerçekleşiyor. İnsan zannediyorum buna çatal vurmaya bile kıyamayacak durumda. Tabii ki Cemal Bey, biraz da sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu işin piri sizsiniz. Çocuk denecek yaşlarda başlayan bu sevda sonrasında bu muhteşem mekanın açılışıyla son buldu. Zadehan hakkında biraz bilgi alacağım. Bunlar bize nasıl geliyor? Bu etler nasıl e, bu hale geliyor?
E, Zadehan e, yeni bir şirket. Yani eski bir mazisi yok. Yalnız bu e, et işi bizim atadan dededen mesleğimiz.
Hı hı.
Daha önce kasaplık yapıyorduk. Maltepe'de bir ara restoran tecrübemiz oldu. Bir beş sene civarında yaptık Osmanlı mutfağı olarak. Sonradan Alper kardeşimle, arkadaşım demeyeyim kardeşim çünkü, beraber bu işe kalkıştık, yapalım dedik. Eti tamamen, evet,
Ve yılların tecrübesi bu mekanda buluştu galiba.
evet.
evet aynen öyle.
Doğru mekanda.
Değil mi?
Doğru mekanda.
Kesinlikle.
E, etlerimiz tamamıyla doğal. E, mesela terbiyesinde olsun, sunumunda olsun, hatta hayvanın hayvanın yedirmesinden dahi tamamıyla doğal.
Onlardan sır vermiyoruz asla.
Doğal olmayan hiçbir şey yani ne dükkanımızdan içeri ne çiftliğimizden içeri sokmuyoruz. Bunlara özen gösteriyoruz. Özellikle yani bizim yemediğimiz bir şeyi dükkanımıza sokmuyoruz yani.
Bu da altı aylık olan bebeğimizin çok hızlı koşmasına vesile olacak galiba.
Böyle evet. İnşallah bakalım kısmet olursa.
Buranın çok özür dileyerek çok önemli bir özelliğini de vurgulamak istiyorum. Özellikle biz İstanbullular için trafik büyük bir problem ama gene tekrar ediyorum, Zadehan'da bu mutluluğu yaşamak istersek arabamızı düşünmeye gerek kalmadan mutlu bir şekilde, değil mi?
Yok kesinlikle.
Ee, burada yemeğimizi gönül rahatlığıyla yiyoruz.
Kesinlikle.
Bu dipnotu da düşmek istiyorum çünkü biz İstanbullular mekanları seçerken biraz da buna dikkat etmiyoruz. O açıdan da size sonsuz teşekkürler olsun. Tekrar
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
sağlıcakla kalın efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kartal İstanbul'dan, bu muhteşem lezzet durağından, Zadehan'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve demiyoruz tabii ki. Diyoruz ki tüm Kartallılar zaten biliyor ama biz yolu Kartal'a düşen herkesi bir kez olsun bu muhteşem mekana bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.